Bu otelden de ayrılıyorum. Evet, yine bu Avenida Liberdade'den size güzel görüntüler gösteriyorum. Bakın burada gene büyüteyim biraz. Şöyle bir heykel var. Su döken Hacı Dayı. Lan bunlar da Türk lan, Türkçe konuşuyorlar. Vallahi Türkçe konuşuyorlar. Evet, burası şey böyle güzel bir park gibi. Avenida Liberdade. Dur bakalım şunların arkasından bir gideyim bakayım. Türkçe konuşuyorlar mı? Ben konuşmayacağım, susacağım. Onlar dinleyeyim bakayım. Bayağı demek Türkler de geliyormuş buraya. İşte. Türk müsünüz? Kulak misafiri oldum da. Hayırdır, nasıl Portekiz'e kadar geldiniz öyle ya?
Geziyoruz ya.
Ha? İlk defa mı?
Sayılır, evet.
Nereden geliyorsunuz?
İstanbul.
Ben de İstanbul'dan.
Öyle mi?
Hangi semt?
Kadıköy.
Ha? Kadıköy. Ben Sarıyer'deyim. Peki size iyi gezmeler.
Sağ olun.
İyi günler. Evet. Evet, tahminimde yanılmadım. Kulaklarım beni yanıltmadı. Türkçe konuşuyorlardı. Evet, az bir şey de konuştum. Yani ben böyle fazla insanlara yani şey yapmam. Tanımadığım insanlara fazla yani sohbet tutmam, rahatsız etmem. Sordum, İstanbul'dan Kadıköy'de kalıyorlarmış. Kadıköy'den ben de dedim Sarıyer'denim işte falan. Ondan sonra yani kendi hallerine bırakacaksın. Böyle yani tanımadığın etmediğin insan sana devamlı seninle konuşmak olmaz yani. Sorduk ettik yani selamlaştık. O kadar güzel yani. O da yetiyor insana zaten böyle bu uzak diyarlarda. Direkt İstanbul'dan gelmişler. Artık demek ki ya ben bu Portekiz'e geldikten sonra yani revaç buranın popülaritesi artmaya başladı ha.
Tabii şimdi şöyle bir durum da var. Artık Türkler çoğu hani ekonomik durumu olan, yani Avrupa'ya tatile gidenlerin çoğu o Almanya, Fransa, o ne diyeyim İngiltere, Belçika, Hollanda, İtalya, buralar zaten artık geze geze bitirmişler. Ya bunlara daha böyle hani İspanya bile daha yani gezilmiş yani. Bunlara şimdi en gezilmeyen yerlerden Portekiz'de en ilginç Portekiz geliyor. O yüzden bence yeni yani Türklerin bu kaymak kesimi diyelim daha doğrusu. Çünkü hani kolay değil Portekiz'e gelip tatil yapmak. İşte o şey hala orada. Tramvay kaza yerinde insanlar hala gelip dua okuyorlar. Saygı duruşunda bulunuyorlar. Hani ekonomik durumu iyi olanlar, tatil yapmayı sevenler, Türkiye'deki bu kesim. Şimdi bunun bence tek yeni gözdesi Portekiz diye düşünüyorum. Çünkü pek tanınmıyor. Yani pek gezilmemiş daha önce. Bir ara Karadağ, Hırvatistan'ın o bir şey vardı. Bir şehri vardı. Orası neredeyse Türk şehri oldu ya. Bütün Türkler oraya gidiyordu tatile. Hırvatistan'ın bir böyle kıyı şehri bir şey vardı ismi. Unuttum onu. Tatil şehri. Sonra da bu Karadağ'ın şeyi Kotor. Karadağ meşhur olmuştu yani Kotor. Bütün Türkler oraya gidiyor. Hatta orada bir Türk dizisi bile çekildi yani böyle saçma sapan bir diziydi ama yani Kotor'u güzel tanıttı yani. Karadağ böyle bayağı bir güzel tanıtımını yaptı o dizi. Dediğim gibi şimdi böyle daha böyle gidilmedik ülkelerden en çok böyle Portekiz daha revaçta şu anda Türkler arasında. Yoksa dedi öyle Balkan, Makedonya falan filan oralar artık oho çoktan gezildi, tozuldu oralar. Bakalım. Yani benim de aklımda şöyle bir fikir de var. Eğer ben burada böyle kışları kalma, yazları genelde durmam da kışları burada hani ılık olur ya, Paris'te kalmamak için burada gelip kalırsam, hani benim biliyorsunuz benim Fransız vatandaşlığım olduğu için yani burada bir Portekiz vatandaşının ne kadar ne hakkı varsa benim de o kadar hakkım var yani. Yani onlardaki bütün haklara ben de sahibim. Ben de burada bir rehber olarak belki rehber olarak çalışabilirim. Çünkü Türkler yavaş yavaş gelmeye başladı burada.
Ama işte hem burada Portekizce kimse bilmez. Türkler nereden bilecek Portekizce yani? İngilizce konuşuyorlar. O da işini görür gerçi ama buraları tanıyan biri o epeydi kalırsam eğer, bayağı bir kalırsam gidecek yerler, turistik yerler, tarihi yerler, şunlar bunlar. <clears throat> Tabii bu arada benim kanalım da önemli bu konuda. Yani kanalım büyüdükçe böyle tatile, böyle Portekiz'e falan gelmek isteyenler bana kanalım sayesinde ulaşır. İşte bir de bu YouTube kanalının önemi çok yüksek bu konuda. Ha, böyle benim bir alternatif planım olabilir. Kışın geleyim hem buralarda soğuk değil, ılık bir şekilde buralarda yaşayayım. Hem de boş yaşamaktansa böyle bir rehberlik gibi bir şeyler yapabilir miyim? Olabilir, neden olmasın? Ha, plan güzel değil mi? Şey olarak akılda güzel kalıyor. Yani hem YouTube yaparım, hem rehberlik yaparım, hem güzel burada kışı güzel geçiririm, eğlenirim. Zaten amaç ne? Mutlu olmak. Dur bakalım. Daha şimdi her şey çok taze, yeni. Şu da buranın en büyük garı ya. Bir gideyim, hiç gitmedim oraya. Şöyle. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar bu planıma? Hani bana dün geldi aklıma bu plan. Hani ben dedim ya tamam buraya o güzel, hoşuma gitti de gelsem ne o boş boş gezecek miyim ben burada? Hani tamam YouTube'da yapalım ama YouTube'un bir şeyi yok yani YouTube yani ekonomik açıdan bir ruh, psikolojik açıdan iyi ama ekonomik açıdan bana hiçbir getirisi yok. Çok az bir getirisi var. Yani size dediğim gibi YouTube'dan benim ayda kazandığım 20 euro diyesek yani onun bazen altına da düşüyor. 20 euro ile ben ancak bir günlük hostel masrafımı zar zor çıkarırım. O kadar yani. Bu şekilde bakın yine burada Tesla. Tesla buranın simgesi oldu ya. Her yerde Tesla. Evet. Bu rehberlik hani bu şimdilik alternatif plan sizce nasıl, uygun bir şey mi? Avrupa'da, Fransa'da duracağım ama kışın Lizbon'da dururum hatta. Gerekirse o Porto, Morto oralarda daha sonra şey yaparım. Keşfe çıkarım. Ama şöyle bir durum var. Hakikaten çok acayip anormal derecede turist var burada. Yani neredeyse diyeceğim ki yani bu Lizbon halkından daha çok turist var. Çoğu kişi böyle yanımda yürürken hep İngilizce, İngilizce konuşmalar. Neyse. Burası da aşağı Lizbon.
O ne? Kralın yeri galiba burası. Lisbon şey biliyorsunuz Portekiz krallık. Hani şey var da yani başbakan şu bu falan var da hani kral normalde kral. Yani o da sembolik kral yani ama hani adı krallık yani Portekiz krallığı. Evet, aynı Beyaz Saray'a benziyor. Mimarisi de çok hoşuma gidiyor ya. Şu mimari Paris'e çok benziyor bu yukarıdaki öyle küçük küçük odalı şeyler var ya, pencereler. O Paris'in mimarisi bence. Yani Paris'ten esinlenerek yapmışlar. Yeni yeni mimar o. Portekiz mimarisi bu. Yani buranın yok yani burası yani şey Paris mimarisine de çok benziyor yani. Ha. Çünkü şu çatıdaki o şeyler var ya, küçük küçük pencere odalı yerler, odalar. Paris'te de çok var o tür odalı mimarili evler. Bakın mesela şunları diyorum 1, 2, 3 böyle çatıda oda yapmışlar yani. Burası Avenida Liberdade, yani Lizbon'un en büyük caddesi, ana caddesi. Burada hep böyle markalı mağazalar, lüks mağazalar, yani bizim Nişantaşı veyahut da Paris'in Şanzelize'si gibi. Bakın şu karşıda Gucci yazıyor. Daha aşağılarda da bir sürü var öyle. Aynen şu karşı tarafta da öyle. Yani bir nevi burası da Paris'in ne diyelim? Lisbon'un Paris Şanzelize'si. Şu ağaçlar da bana hep Brezilya'yı hatırlatıyor. Yani oradan esintiler çok var burada hani. Acaba buradan mı oraya gitmiş o esintiler, oradan mı buraya gelmiş? Bakın o ileride de Louis Vuitton var. Bu arada böyle Louis Vuitton falan derken bu hafta bir tane şey vefat etti. Modacı, ünlü modacı 91 yaşında. Yves Saint Laurent'di galiba hatırladığım kadarıyla. Yves Saint Laurent miydi? O da vefat etti 91 yaşında. Evet, burada da güzel markalar, Rolex. Yani Lizbon'da zengin şehir yani, öyle az buz bir şey değil ha, öyle hafife almayın. Yani şey olarak <clears throat> Avrupa'da ve dünyada bir Milano kadar, bir Paris, bir Milano, bir Londra kadar ismi duyulmamış ama kendi çapında da bayağı bir kaliteli yani, buralar temiz, güzel.
Şimdi Portekiz deyip geçmeyelim arkadaşlar. Bu Portekiz'in de bir büyük, bayağı büyük bir tarihi var ha. Öyle yani özellikle bu şey tarihi var bunun. Hani Latin Amerika, Brezilya'da bu ne tarihi vardı? Böyle kolonizasyon tarihi. Kolonizasyon tarihi var. Şimdi tabii böyle bu işlere kafa yoranlar biraz bilir. İyi kötü dil. Mesela Çin'de Macao diye bir yer var. Orası kumar merkezi. Orası Portekizce konuşuyorlar orada. Çünkü daha önce oraya Macao Portekizler tarafından işgal edilmişti o sömürgeç koloni olmuştu. Ondan sonra orası Portekizce konuşuyor. Afrika'da Angola var. <clears throat> Angola da Portekiz, orada Portekizlerindi. Başka neresi var Portekizce konuşan? Vardı birkaç tane daha orada. <clears throat> Zaten Brezilya'yı söylemeye gerek yok. Yani Latin Amerika'nın yarı büyüklüğündeki yarısı zaten Brezilya toprakları. Orada da Portekizce konuşuluyor. Şimdi Latin Amerika'da Brezilya dışında hiçbir yer hep İspanyolca konuşuluyor. Bir tek Brezilya Portekizce. Yani düşünebiliyor musunuz? Küçücük bir Portekiz kalkmış gitmiş Latin Amerika'nın yarısını işgal etmiş. Almış. Osmanlı zamanında da Piri Reis böyle duyduğuma göre artık hani şey mi, efsane mi, başka bir şey mi? Piri Reis zamanında bir o zamanın hükümdarı olan padişahımıza şey yapmış. Bayağı bir böyle planlar çizmiş. Yani gidelim şu Akdeniz'de sıkışıp kalmayalım, açılalım başka yerlere, yani yeni kıtalara gidelim. Yani haritalar falan çizmiş, şey yapmış, kabul görmemiş. Ah işte o zaman Osmanlı'nın çöküşü başlamış. Yani yeni yerlere, keşiflere gitmemişler. Aldıklarımızı Balkan, Arabistan, Orta Doğu, o tarafla Kafkaslar'da sıkışıp kaldık. Olacağı da oydu yani. Ondan sonra yeniliklere sen açık olmazsan elindekini de alırlar, öyle ortada bırakırlar işte. Yani yine iyi Türkiye, yani az buz bir toprağı da yok. Türkiye bayağı büyük yani Avrupa'nın en büyük şişe olarak nedir adı? Yüz ölçümü bakımından Rusya'yı saymazsak Türkiye yani. Hani onu da muhafaza etmemiz, bu toprakları da muhafaza etmemiz, o da büyük, çok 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 büyük başarı. Çünkü elde avuçta hiçbir şey yok. Kazma kürekle girmişiz hani son bir nefes yani son bir çare olarak topraklarımızı kurtarmaya çalışmışız. Yoksa o da gidecekti.
Burada da böyle bir heykel var. Bayağı güzel yapmış adam ha. Şuna baksanıza. Adamın bacağındaki adalelere, kaslara kadar bile en ince detaya kadar şey yapmış. O kutsal şey melek Portekiz şeylerini, askerlerini kutsuyor. Grande Guerra, büyük savaş diyor. Bu hangi tarihi şey yapmaya çalışıyor acaba? Ama şu alttakini bayağı böyle güzel şey yapmış ha. Vücudun karın kaslarını görüyor musun? Oraya bile dikkat etmiş adam. Yani bunu yapan kişi karın kaslarına bile dikkat etmiş. Kol kaslarını, omuz kaslarını görüyor musunuz? Ha, bu büyük bir sanat ya. Yani sanatçı olmak başka bir şey kardeşim. Sanatçı olmak başka bir şey. Hani bir kesim diyor ya, Türkiye'de hep heykel yaptılar, başka ne yaptılar? Her yerde heykel yapılıyor kardeşim. Sadece Türkiye'de yapılmıyor. Heykel güzeldir. Bir de bir şeyi ama bir tarihi yaşatıyor. Kendi tarihine insanlar sahip çıkıyor. Bak burada insanlar sahip çıkmış kendi tarihine. Bu ne yapmış peki burada? Bu bir şeyi tutuyor ama neyi tutuyor? Gran Guerra. Yani ülkeyi çökmekte olan ülkeyi savaşta çökmesin diye mi tutuyor? Onu mu tasvir etmeye çalışmış? Öbürü de öyle bir şey tutuyordu. Bu da arkadaki şey kaslarını görüyor musunuz? Helal olsun. Ya Polonya'da da ulusallık var, şeylik var yani o milliyetçilik, vatanseverlik diyeyim daha doğrusu. Şimdi artık milliyetçiliğin, ulusalcılığın içi boşaldı. Vatanseverlik diyelim artık. Evet. Demek Portekiz tarihi de böyle.